Herkese iyi akşamlar. Bizim için sezonun iç saha ve dış saha gerçeği olduğunu çok önceden fark ettiğimiz bir süreçti aslında. Bugün de bizim yaşadığımız çok benzer deplasman performanslarından bir tanesi. Ne yazık ki çok yumuşak bir takımımız var. Bu yumuşaklık içinde kendi sahamızda bu sertliği taraftarımızın desteğiyle oyuncunun motivasyonunu arttırabiliyoruz ama inanın bunu deplasmanda yapamadık. Bugün ikinci yarının başı, ortaları hamle yapmaya çalıştık skoru yakalamak için. Oyunun ilk yarısında ortada bir pozisyon yokken, çok hiçbir şey yokken bir anda oyun 2-0 oldu. Ama bu takımımızın yumuşaklığıyla alakalı. Rakibin de bir oyun planı var. Onları bu puana getiren Arda Hoca ile beraber oluşturmuş oldukları sistem ve düzende kaliteli oyuncularla birleşen çok ciddi bir bence ilk yarıda oyunun belli dönemlerinde bize üstünlük sağladılar. İkinci yarıda daha ortak olduk. Skor yakalayabilirdik. Daha fazla gol atabilecek pozisyonlar da ürettik. Ama olmadı. Eyüpspor'u tebrik ediyorum. Arda Hoca'yı tebrik ediyorum. Onlar da ligde son maçını oynadılar. Bence geçen sene PTT'yi kazanmış, şampiyonlukla kazanmış. Üstüne de bu sene ligde böyle 53, 54, 55 puanlara ulaşmak çok kolay değil. Kendilerini tebrik ederim. Tabii benim kendi adıma söyleyebileceğim, ben dersimi hep çok çalışmaya gayret eden bir öğrenciyim hala. Bu teknik adamlık mesleği böyle. Kendinizi yeterli görmemeniz gereken ve çok her gün bir gelişim göstermeniz gereken bir meslek olduğunu düşünüyorum. Ekimle beraber çok çalışıyoruz ama bugün iç saha performansımız, oyun planlarımızın uygulanmasındaki istek, arzu bu aslan payı oyuncuların. Yani onu söylemem lazım. Ama aynı zamanda bizim için bu deplasman problemini ortaya çıkan şey de birazcık da bizim oyuncu yapımızın yumuşak olmasıyla alakalı. Yani hangisini söylemem daha doğru olur bilmiyorum ama ben oyuncularımın hakkını vermek zorundayım. Biz geldiğimiz günden beri her şeyi uygulamakta hiç çekinmediler. Antalya gerçekten kolay bir şehir değil. Oyuncuların çok yaşamak istediği bir şehir. Kendi içinde zorlukları var. Bunun da o rahatlığın getirmiş olduğu bazı atmosferlerde problemler yaşayabiliyor. Geçmişe baktığınızda bu son 10 senenin en az 5-6 senesinde hep Antalyaspor düşme hattında olmuş. Önümüzdeki sene ben burada kalırsam böyle bir hedefi olmamalı Antalyaspor'un. Ve geçen hafta yönetimimizle yaptığımız toplantıda 15 Haziran'a kadar kendileriyle kendi isteklerimle alakalı taleplerim oldu. Onlar da bana dönüş yapacaklarını söylediler. Benim Antalyaspor'u güçlü kılacak derin yapılanmasıyla beraber şehrin bütün dinamikleriyle beraber ayağa kalkacak isteklerim var. Bunlar olursa ben Antalyaspor'la bir sene daha mukavelem var. Devam edeceğim. Bunlar olmazsa da elimden geldiğince Antalyaspor'un başarısı için dışarıdan başka bir gözle yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü ben Antalya'yı çok sevdim. Antalya bizi sokakta insanlar çok sevdiler. Bu teveccühü hep bize gösteriyorlar. Biz Antalya'ya iyi geldik. Antalya bize iyi geldi. Yani biz geldiğimiz günden beri bu sevgiyi, bu ilgiyi bize çok gösteriyorlar. Ancak önümüzdeki sene, bu sene yaşamış olduğumuz problemleri yaşarsak bu kulübün Süper Lig'de barınma şansı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden biz önümüzdeki sene köklü yatırım, Köklü değişim, köklü birleşimle çok daha iyi yerlere gelebilecek bir Antalyaspor olduğunu düşünüyorum. İnşallah bunu yönetimimizden beraber aynı noktada buluşur, devam ettiririz. Olmazsa da gördüm, oyuncular elinden gelen her şeyi yapıyor, yöneticiler elinden gelen her şeyi yapıyor. İnanın ben ve ekibim elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Eğer bir şey de olmuyorsa bu saatten sonra yapacak bir şey olmaz. Ama benim isteğim yine Antalyaspor'da bu çizdiğim profille beraber yolumuza devam etmek. Benim isteğim, arzum bu. Yani geldiğimiz günden sondan başlarsam biz çok defans parçasına önem verdik. Yani biz Galatasaray, Fenerbahçe maçlarını es geçersek ligde bizden önceki periyoda göre daha az gol yiyen bir takım görüntüsü çizdik. Bu parçasını bence oyuncular özellikle iç sahada uygulamada problem yaşamadık. Yani bütün rakiplere üstünlük kurduk. Tabiri caizse diş geçirdik yani büyük takımlar olmak üzere. Yani bizden çok daha bence kaliteli kadrolara karşı maçlar kazandık. Bu da planlamanın ve oyuncunun isteğine ve motivasyonuna bağlıydı. Ben değişimin antrenman çok tekrar eksik gördüğümüz yer üzerine hala tekrarların devam etmesiyle beraber birazcık işlerin düzeldiğini düşünüyorum. Bugün kendimizi rahat da oyuncularım da küme düşme tehlikesi yaşamadan bulduysak iç saha performansı ve gösterdiğimiz uygulama çabası olduğunu düşünüyorum. İlk sorduğunuz, evet, çok derin problemleri var kulübün. Türkiye'de futbol kulüplerinin federasyon bazı gelirleriyle, sponsor gelirleriyle beraber 10, 11, 12 milyon euroluk bütçeleri, maaş bütçelerinin üstüne kulübün bütçelerini kaldırabilecek gücü olduğunu düşünmüyorum. Antalyaspor'da bu takımlardan bir tanesi. Halihazırda bu kulübe bence 13-14 milyon euro para lazım. Bu net. Eğer bunu bulabilirse Antalyaspor önümüzdeki sene yine hedefleri olan bir takım olur. Bunu bulamazsa yine çok sıkıntılı süreçler hep beraber ben burada kalırsam yaşarız. Ben böyle olsun istemiyorum. Antalyaspor'un bu kadar önemli bir şehrin, bu kadar dinamikleriyle beraber bütün şehirdeki gücüyle beraber ayağa kalkabilecek gücü olduğunu inanıyorum. İlk geldiğim günde de bunu dile getirdim. Ama dediğiniz gibi fesihler var. Oyuncularım gelmek istemiyorlar. Onları da anlayışla karşılamaktan başka bir şey yapamıyorum. Çünkü gördüğüm tabloda aslında hem yönetici hem futbolcu hem teknik ekip elinden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyor. Ama bunun böyle devam etmesi imkansız duruyor. Ben mevcut gücüme göre, oyuncu profilime göre plan geliştirmeyi seven bir teknik adamım. Hiçbir zaman çok addicted bir kafayla sadece bu oyunu oynarım demem. Yani benim için önemli olan burada oyuncu gücüme göre çıkarabileceğim bence ortaya plan ve metot, onunla beraber tabii ki sistemler, formasyonlar. Bizim bugün elimizde arkaya koşu atabilecek profilde bir tek bir Gayiç vardı. Başka oyuncumuz yok. O yüzden bek oyuncularımızı biraz daha önde kullanmayı, üçlü oyun kurmayı, üçlü karşılamayı, top rakibe geçtiğinde biraz daha 5-2-3 kalmayı, top bize geçtiğinde biraz daha 3-2-4-1 kalmayı uygun gördük. İki maçta da bunu yapmaya çalışıyoruz ama bu birazcık benim mevcut oyuncu gücüme göre almış olduğum bir formasyonel karar. Onun dışında ben birazcık daha ön blokta oynayabilecek, daha birebir oynayabilen, daha savunma arkası sızma planları olan, daha penetresi olan, daha tehdidi olan bir oyun oynatmak isterim takımlarıma ama mevcut gücüme göre oynatmaya çalıştığım oyun elimden geldiğince, bilgimce en doğru olmaya çalıştı ve bu bize özellikle iç sahada çok şey kazandırdı. Deplasmanlarda şanssız olduğumuz yerler var, çok kötü oynadığımız maçlar var ama ben büyük fotoğrafta gösterdiğimi uygulayan bu oyuncu grubuyla beraber bence çok ama çok iyi puan topladı takımımız.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Nereye otur? Gel benim kucağımda oturuyor. Gel bakalım. Sessiz olmak lazım. Basın toplantısı yapacağız çünkü.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhaba diyebilirsin ama.
Hazır mıyız?
İyi akşamlar, merhabalar.
Teknik direktörümüz Arda Turan maçın değerlendirmesini yapacak. Buyurun hocam.
Tabii ki karşımda çok sevdiğim dostum, abim, ailem diyeceğim bir insan vardı, Emre abi. Antalyaspor takımı da onlar için de prestij maçı, bizim için de. Ama 6. olursak mutlu olabileceğimiz bir gündü. O yüzden oyuncularıma bugün konsantrasyonları için, futbola verdikleri saygı ve değer için çok teşekkür ederim. Bizim için çok kıymetli ve güzel bir gündü. Hayırlısı olsun diyorum. Sezon bizim için bitti. Başta Murat abi, Fatih olmak üzere as başkanımız ve bütün teknik ekip, personel, herkese, futbolcularıma sonsuz teşekkür ediyorum. Muhteşem bir organizasyon bence, olabildiğince örnek olabilecek bir organizasyon yaptık. Oyunu güzelleştirmeye çalıştık. Hiç hakem konuşmadık. Kadınlara, çocuklara, gençlere güzel bir oyun izlettirdiğimizi düşünüyorum. O yüzden mutlu ve gururlu olarak sezonu bitiriyoruz açıkçası. Bugün sorduğunuz için biraz önce de söylemiştim. Bugün Eyüpspor'daki son maçımdı. Kontratım bitiyor. O yüzden aslında sonuna bırakmıştım teşekkürü. Ama önümüzde 3-4 tane seçenek var. Bir 10 gün dinlenip bir karar vereceğiz. Bir defa bunu tüm kalbimle söylüyorum. Bir sadece hani laf olsun diye söylenen bir teşekkür değil. Murat Özkaya'ya, Fatih Kulaksız'a çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdikleri için. Yani oyuncularıma 2 sene boyunca gerçekten benimle çalışmak kolay değil. Ekibimle çalışmak, ekibime ve tesiste çalışan personele, o ablalardan mutfakta çalışan insanlara kadar, staffıma kadar, sağlık ekibine kadar kolay bir şey değil. Detaycı biriyim. 24 saat orada olmak istiyorum. 24 saat talepkarım. Ve bu 84 maç sanırım. 84 maç boyunca her zaman bir hedefimiz vardı. Bizim için çok önemli bir şey. Futbol için, bir hedef için oynayabilmek. Ve sonunda bütün bu yaptıklarımızın görülmesini sağladılar. Avrupa'daki birçok takımdan, dünyanın her yerinden görüldü ve sağladı. Şu anda önümüzde 2-3 tane, hatta 4 tane teklif var. Bunları değerlendireceğiz ve 10 gün sonra, 10 gün süresi, 10 gün sonra ekibimle beraber bir karar verip bir yola çıkacağız. Bugün son maçımdı. Açıkçası duygusalım da bu konuyla alakalı ama çok da gururluyum.
İnşallah hayırlı hayırlı bir haberle bu yaz inşallah pro lisanslı, bundan önümüzdeki sezonda pro lisanslı bir hoca olarak çıkacağım artık inşallah. Çünkü kurs başladığından itibaren çalışma izni oluyor bildiğiniz üzere. Eğitime başlayacağım. A lisans eğitimimi en iyi şekilde almıştım. Ders iyi bir çalışıyor öğrenciydim. Pro lisans için de aynı heyecan ve hevesliyim açıkçası.
Bir sorunuz daha var, buyurun.
Su tabii ki alabilirsin. Evet, yurt dışında olacağım büyük bir ihtimalle. Yani ülke inanın belli değil. Yani o yüzden aklımızda, zihnimizde düşünüyoruz, tartıyoruz. Hakkımızda inşallah hayırlı kararı verebiliriz. Zaten Türkiye ile ilgili Murat abiyle Fatih'e söz vermiştim. Onlarla istişare etmeden herhangi bir hareket etmeyecektim ve verdiğim sözlerde de karşılıklı verdiğimiz sözlerde durduk. Ve o kadar güzel bir şey ki başkan hocasını göndermedi, hocası istifa etmedi. Sarılarak, öpüşerek, abi kardeş olarak oyuncularımızla bence çok örnek bir ayrılık yaşıyoruz. O yüzden kulübüme çok teşekkür ediyorum. Kulübün başındaki insanlar çok kıymetli. Yani biz bunu kendi içimizde bir ay önce konuşmuştuk zaten. O zamana kadar doğru düzgün çıkmadı da hiçbir şey haberde. O yüzden çok mutluyum. Bu çok güzel ve nezaketli bir şey diye düşünüyorum.
Sizin saha içindeki motivasyonunuz tam olarak ne?
Olduğum yerdeki oyunculara göre oyun sisteminde oynamalar yapmayı planlıyoruz. Çünkü ön alanda birebir baskı yapmıyoruz. Belki zaman zaman birebir baskıya dönebiliriz. Eğer dinamik ve daha şiddetli bir takım bulabilirsek. Çünkü dünya biraz ona gitti. Ama ona karşı da çözümler. Bununla ilgili fikirlerimiz var. Düşünüyorum. Açıkçası Hans Flick'in ön alan baskısını biraz irdeledim. O beni etkiliyor. Ya çünkü kenar oyuncularıyla merkez stoperlere çıkıyor. Böylece topu kazandığınızda kenar oyuncularınız yani Rafinha, Lamine Yamal gibi veya önemli oyuncularınız merkezde kaleye yakın şekilde topla buluşuyorlar. Bu bizim için bir alternatif olabilir. 9 numarayla 6'yı kapatmak gibi. Düşünüyoruz bunlarla ilgili beklerle aralamak gibi gol kick'te. Ekibimle çalışıyoruz. Doğru, yani bir şeyleri geliştirmek, değiştirmek kolay değil. Otomatizm. Bugün bile mesela konsantrasyonumuz düşük ama otomatizm. Mesela bundan önce son 5 maç kaybettik. Ama sadece Galatasaray dışındaki her maçı kazanabilirdik. Doğru oyun oynadık. Futbol bazen böyledir. O yüzden otomatizme inanıyoruz. Bir şeyleri değiştirmek, güçlü A planına inanıyoruz ama bunu da yapmak kolay değil. Yani herhangi bir karar vermediğim için açıkçası biraz kolay kararlar değil. Danışmanıma soruyorum, aileme soruyorum, herkese liglere bakıyoruz. O yüzden baktığımız zaman, karar verdiğimiz zaman bu söylediklerin hepsi olabilir. Türkiye'de çok yetenekli, kaliteli oyuncular var. Takımın ihtiyacı varsa neden olmasın? Yani oyuncu Türk, yabancı diye bakmam ben. Bakış açısı olarak. İyi oyuncu, kötü oyuncu olarak bakarım.
Soru var mı? Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok sağ olun. Okey, bitti. İster misin başka bir şey? Bir şey söylemek istiyor musun? Emre abiye ne diyecektin Emre Belözoğlu'na? Söyle söyle. Söyle duysun Emre amca. Ben ona duyururum bunu, göster atarım. Hani kazanacaktınız mı diyecektin?
Hani kazanacak?
<laughs> Hadi bakalım. Hadi gel geçelim oraya.
Ya şey ya.
İşte Antalyaspor'un koçu da yok, gitti Emre amca. O yüzden. <laughs> Hadi görüşmek dileğiyle, sağ olun. Uç bakalım. 1, 2, 3. Emre yok.